Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Knipex tanıtacağım. Knipex. Evet arkadaşlar, buyurun. Knipex bir Alman malı arkadaşlar, gördüğünüz gibi boru anahtarı. Tabii ki birçok yönde kullanabilirsiniz. Knipex'çiler burada mı? Evet arkadaşlar, kullanışlı. Bence bu ürün gerçekten çok iyi. Çok iyi. Knipex ayarlama pensesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döküm. Şöyle. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Knipex'i tanıtmak istiyorum. Knipex modeli Knipex iki yüz elli arkadaşlar. Maddenin German'ın German'ın. Evet. Knipex Cobra'yı tanıtıyorum arkadaşlar. Ben bunu kullandım arkadaşlar. Bu ürün güzel. Bu ürünü gerçekten seviyorum. Knipex'çiler burada mı? Knipex bir Alman malı arkadaşlar. Bakın şu dişlere baksanız arkadaşlar ya. Tasarlayan çok güzel tasarlıyor. Tasarlıyor bunu. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Knipex bir Alman malı. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şurada basma takıp basma ayarı var arkadaşlar. Şuradan basıp gözü şey yapıyorsunuz. Bakın şurada. Evet, üst kısımda Knipex bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım yayınımıza kim ilk gelecek, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Knipex'in Cobra iki yüz elli tanıtacağım arkadaşlar. Güzel bir ürün. Kullanışlı, hafif, oldukça esnek. Ayar yapabilen bir penseye sahip arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi düğmeye bastığınızda arkadaşlar ayar yapıyorsunuz. İstediğiniz seviyede şu düğmeye basmanız yeterli. Şuraya bastıktan sonra arkadaşlar Knipex, bakın Cobra, gördüğünüz gibi arkadaşlar açılır. Ağzının nasıl genişlediğini görüyorsunuz. Bu ürün gerçekten çok iyi bir ürün arkadaşlar. Tavsiye ederim kesinlikle. Kullanışlı bir ürün. Alman malı. Üstünden yazıyor arkadaşlar zaten. Knipex bir Alman malıdır arkadaşlar.
Peki bu ürünü almak istiyorsanız şurada düğme var arkadaşlar. Bakın yay kısmına bastıktan sonra bakın ağız üstte doğru gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet. Knipex'in işte bu yönü çok güzel arkadaşlar. Karga buruna benziyor ağzı. Bakın nasıl şöyle arkadaşlar gösterelim. Bu ürün gerçekten sağlam bir ürün arkadaşlar. Oldukça esnek, hafif, iki yüz elli modeli arkadaşlar. Knipex Alman malı arkadaşlar. Tavsiye edebilirim, hafif ürün. Her yerde taşınabilir. Kesinlikle ağır, ağırlık olayı falan yok arkadaşlar. Buradan mesela bir şey olduğunda arkadaşlar bunu şu, şu kısmı da değiştiriliyor arkadaşlar. Basit bir sistem, yay kısmı var arkadaşlar arkada. Gördüğünüz gibi şuradan ayar yapalım biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarımız tamam mesela. Ağız genişliyor arkadaşlar böyle. Şu Knipex'in bu ürünü gerçekten bu konuda çok iyi. Knipex bu işin ustalarından biri arkadaşlar. Evet, başlayalım bakalım. Canlı sohbetler hepsi gitti herhalde sanırım. Kimse yok mu bizi izleyenler? Hırdavatçılar burada mı? Hırdavat hastalıkları olan. Hırdavatçılar. Peki bu ürün nasıl arkadaşlar? Bu ürünü al alabilir misiniz? Tabii ki fiyatı biraz pahalı. Ama ürün kesinlikle güzel bir ürün arkadaşlar. Knipex bu ürünü gerçekten çok iyi yapmış arkadaşlar. Şimdiden heyecanlıyım diyeceğim. Gözüme de vurdum. <laughs> Şimdiden heyecanlıyım kullanma. Aa, heyecanlıyım. Knipex'in ürünü arkadaşlar gerçekten güzel bir ürün. Sizler de almak isterseniz tavsiye edebiliriz. Evet, hırdavat hastaları falan varsa Knipex'çiler burada mı? Knipex. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi tesisat ustaları, elektrikçiler belki lazım olabilecek ürünlerden biri. Elektrik, şey, genelde tesisatçılar bunu çok kullanır. Knipex bir Alman malı. Knipex Alman malı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürün gayet güzel. iki yüz elli modeli arkadaşlar. Cobra iki yüz elli Knipex Cobra arkadaşlar. Bu ürün istediğiniz ağza ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çekelim bakın şöyle. Gördünüz mü? Bu ürünü gerçekten dehşet bir ürün yapmış arkadaşlar. Küçülebiliyor. Peki bu ürünü nasıl almak istersiniz arkadaşlar? Bu, bu ürün biraz bir milyar falan vardır sanırım şu an. Piyasa değeri. Evet. Knipex bir Alman malı. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Evet, hırdavat seven arkadaşlarımız, ee, ve gördüğünüz gibi Knipex almak istiyorsanız dediğimiz ürün Cobra E iki yüz elli arkadaşlar modeli alabilirsiniz. Peki bunu fiyat olarak biraz yukarılarda arkadaşlar. Ama işinizi gerçekten görebilir. Hafif bir ürün taşıyabilirsiniz. Kesinlikle rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünler kesinlikle çakma makma değil arkadaşlar.
Çok hafif ürün arkadaşlar. Taşıması çok güzel bence. Ben bu ürünü seviyorum. Almanlar gerçekten bu işi yapıyor, yapıyor. Bir Alman malı. Muhammed selam, kolay gelsin kral, hoş geldin Muhammed. Evet. Knipex'in arkadaşlar belirttiğimiz Cobra iki yüz elli. Fiyatı da biraz şey arkadaşlar. Belirttik, cüzi bir miktarı var. Şöyle ayarlanabilir bir penseye sahip. Şöyle ağzı. Bakın görüyorsunuz. Şu düğmeye bastığınızda arkadaşlar yay arkadan bakın esniyor. Esnedikten sonra açılıyor arkadaşlar. iki yüz elli falanız herhalde, yanlış bilmiyorsam. iki yüz elli beş falanız. Knipex almak isterseniz tabii ki sizlere tavsiye edebiliriz. Şimdiden heyecanlıyım kullanmaya. Alman malı. Almanlar gerçekten bu işin ustaları diyebilir miyiz? Gerçekten öyle. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ileriki videolarda da bunu belirttik. İşte e, bugün de Knipex Cobra'yı tanıtıyoruz arkadaşlar. İşte bakın adamlar gerçekten tasarımı çok güzel yapmışlar. Dökümü bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar şu ağız ayarlama şeyine baksanıza. Vallahi gerçek diğer ürünleri alıyorsun, sağlam değil. Ama bu ürün gerçekten sağlam bir ürün arkadaşlar. Ben bunu iki yıl, iki yıldır kullanıyorum belki. Ama heyecanlıyım. Bu ürün gerçekten çok güzel. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de amatörler için de bence bu ürün gider arkadaşlar. Tabii ki ustalar için bunun bir üst versiyonu var. O da kullanışlı bir ürün. Ben ona param yetmediği için alamadım arkadaşlar. Ama gerçekten modeli E iki yüz elli Cobra arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor zaten iki yüz elli modelini falan görebiliyorsunuz sanırım. Şöyle gösterelim. Ürün gerçekten iş görür arkadaşlar. Kesinlikle sizi yarı yolda bırakmaz. Diğer malzemeler gibi yok. Diş tutmadı, yok şey yapmadı. Bunda diş kavrama olayları da güzel bak arkadaşlar. Ağız kısmından diş kavrama olayları da güzel. Adamlar tasarlıyor kardeş ya. Gerçekten tasarım çok önemli bir şey. Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsun? İyi senden Android. Yani bu adamlar bu işi yapıyor arkadaşlar. Ağız kısmına bakar mısınız? Diş kısımlarına bakar mısınız? Yani tutuşu bile güzel arkadaşlar. Sadece biraz olay biraz bunun kalın olsa, şu sap kısmı gerçekten kalın olsa bu ürün gerçekten iyi bir ürün yani. Şurayı biraz şey yapabiliriz. Bunu tabii ki bir, bir üst modelinde bu özellikler hepsi var. Şurada bastığınızda ayar yapabiliyorsunuz. Aynı kafası, kafa yapıları böyle daha farklı bir şey tasarlamışlar arkadaşlar. Ben onu alacaktım. Ne yazık ki param yetmediği için alamadım. Şu an yaklaşık iki milyar civarında. Hmm, daha ne yapabiliriz? Knipex'ten tabii ki yolumuza devam ediyoruz. Engelleri Knipex Cobra ile aşıyoruz. Ben tesisatçı ustanız Geldi Çözdü Yalçın Usta. Yalçın Usta diyorum bak.
Ben Geldi Çözdü olarak arkadaşlar karşınızdayım. Bu iş gerçekten bizim işimiz. Knipex yüzde yüz çözer. Saatin oraları nasıl? Evet. Bina saatlerinin orayı gerçekten mükemmel tutuyor. Mükemmel. Kombi hatlarını gerçekten tutuyor. Musluk değişimi, batarya değişimlerinin hepsini yapıyor arkadaşlar. Bu ürün kullanışlı bir ürün. Gidip saçma sapan şeylere vereceğinde iyi seyirler, teşekkürler. Gidip saçma sapan bilmediğiniz markalara para vermeyin arkadaşlar. Yazık günah. Eğer sizler de almak isterseniz böyle bir şey alın. Yıllarca kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bir Alman malıdır. Knipex kesinlikle sizi yarı yolda bırakmaz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Knipex'in Cobra ürününü tanıttık. Bir de şunu güzel tasarlamışlar bakın. Şu arka kısmına bakın. Şu düğmeye bastığınızda bakın yay kısmı nasıl şey oluyor bak. Bastığınızda ağzı açılıyor bak, görüyor musunuz? Duruyor. Bak içeri çekiliyor kendini. İçeri çektiği zaman bastığınız zaman bakın duruyor. Tasarım gerçekten çok güzel. Ürün güzel. Başarılı. Gayet iyi. Ben bunu taşıyorum. Ben Knipex kullanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle diğer şeylere kullanmıyorum. Ben Knipex'ciyim. Dediğim gibi şarjlı matkapları da size tanıttım. Kiraz, ey selam, hoş geldin Kiraz. Kiray. Kiraz mı? Kiray. Kiraz. Bu ne biçim isim? Valla selam okuyamadım. Bu ne yapacaksın? Arkadaşlar bunu ustalar için biz. Abi bu İngiliz anahtarına çok benziyor sanki. Cobra diye geçiyor arkadaşlar. Gökhan Allah şükür. Evet. Bayağı, bayağı isim. Bayağı bayağı isim. Bayan isim mi demek istemişsin acaba? Kiraz evet. Yani arkadaşlar sizler amatör e, gidip sağda solda böyle ne yapıyorlar da böyle markası şeyler aldığında kullanamıyorsun mesela. Ağız tutmuyor ama bunu Gökhan gene saçmalıyor. He. Evet. Yani bu ürünler arkadaşlar amatörler için de iyi bence. Ustalar için de benim tavsiyem arkadaşlar zaten. Knipex E iki yüz elliyi almayı unutmayın. Cobra ayar yapabilen güzel ağızları, kavramaları çok güzel. Diş bakımından çok iyi. Bu e, şey dediğim gibi bu yay kısmına bastığınızda güzel rahat hareket edebiliyor. Bak şunu. Ben Almancıyım arkadaşlar. Alman malı varsa ben kullanırım kardeş. Knipex'e teşekkür ediyoruz. Bu ürünleri gerçekten piyasaya çıkardıkları için. Başarılı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gökhan nereye gidiyorsun diyor At Atay. Atay isim. İndirme beni Kirazdan. Oğlum bu ne biçim küfür ediyor ya bu çocuk, saçma ya.
Şerefsiz ya. Siktir git. Lan bak karşındaki bir bayan lan. İnsan bir görgüsüz. Küfür eder mi? Sen Kiraz sen de uğraşma Gökhan'la. Bak engelledim onu. Arkadaş gelmiş engelle. Yani gelmiş kıza farklı farklı şeyler söylüyor. Ama burası toplumun hitap ettiği bir şeyi tanıtıyoruz. Adamlar gelmiş orada küfür konuşuyor. Evet arkadaşlar, sizin de dediğimiz gibi eğer almak isterseniz Knipex'i yazın arkadaşlar. Knipex'in ürünü. Nereye? Kiraz sen de tamam. Abi selam Ali Baba hoş geldin. otuz bir Hatay'a selamlar olsun. Knipex ürününü tanıttık arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Yayınımızı ya boş ver şimdi. Kiraz sen de şey yapmayın. Kanalımızı şey yapmayın arkadaşlar. Kanalı böyle saçma sapan şeylerle yormaya istemiyorum. Ben burada ürün tanıtıyorum. Aldığımız ürünleri kullanışlı mı onu değil mi onu şey yapıyoruz. Bakın daha bir sürü şikayetlerimiz var zaten. Onları belirteceğiz. Amazon'dan bir iki ürün aldık. Gerçekten umduğumuz gibi bulmadık. Ee, başka ürünler var arkadaşlar. Bu Hırdavat burası. Burası Hırdavat kanalı arkadaşlar. Sprey taşı falan, matkap şarjı, hilti, milti hepsini tanıtacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Bugünlük bu kadar. Kanalımızı abone olmayı, şey, like atmayı unutmayın. Abi hava pompası var mı? Hava pompası var. Xiaomi'nin var arkadaşlar. Xiaomi'nin hava pompasını göstereyim istersen. Bir dakika bekle. Sana kısacık bir şeyden göstereyim. Evet arkadaşlar. Çocuk arkadaşımız göster. Bakın göster demişti. Xiaomi hava pompası arkadaşlar. Kompresör, bisiklet. Bakın şu. Şimdi bunu görüyor musunuz? Pompa lazım. Bak şöyle. Bak şimdi sesini duyacaksınız zaten. Bak arkadaşım şurada. Bak şurada bisiklet, bisiklet, her şey şişiriyorsun, araba. Görüyor musun? Ekran burada. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar bizde ürünler yok yok yani. Ne kadar fiyatı? Bu biraz pahalı arkadaşlar. dört milyara falan aldım ben. Bak şurada el feneri falan var. Bak şimdi göstereceğim.
Bakayım. Nasıl yanıyordu? Ha. Bak şurada üst kısımda fen kısmı yapmışlar arkadaşlar. Oo. Nereden aldın abi? İnternetten aldım arkadaşlar. Çok pahalı. Ee, ürün çok pahalı tabii. Evet, bu ürün pardon. Bu ürün gerçekten bir ürün. Bak bunu taktığımda sönüyor bak. Bütün ışıklar sönüyor şimdi. Gördün mü? Olay bu. Kalite durumu show me, show me. Bence ben kullanıyorum şu an iyi yani. Kalite durumu gerçekten iyi. Uç kısımları falan da. Ben lastikçiyim. He. Ben küçük böyle. Burada araba araba sistemlerini falan gösteriyor ama bilmiyorum ne kadar şey. Bisiklet falan şişirdim ben. Onları falan yaptım. Yani toplar falan rahatlıkla şişebiliyor. Ama lastik konusunu hiç denemedim. Arabalar, arabam olmadığı için denemedim ama olsaydı denerdim. Ama araba gösteriyor. Kesinlikle bu yapar yani. Küçük bir kompresör büyük işleri başarabilir bence. Yapar, niye yapmasınlar ki? Şu adamlar geliştirmiş çünkü. Ben lastikçiyim. Sana farklı bir sanayi tipi mi lazım? Tır ve kamyon yaptım. Kamyon. He. Sen o zaman büyük bir kompresör lazım. Doğru mu sana? Bir bakalım. Çevremizde varsa sana şey yapabiliriz bugün. Tır ve kamyon yaptım. He, anladım. Yani bulursak alabilir misin? Kendine dikkat et. Şu Gökhan'ın her, her yerde en... Ya Kiraz sen de harbiden ne demek istiyorsun? Ben anlamadım ya. Kiraz yesen. Gökhan'a niye o kadar taktın? Allah adam sıradan bir sosyal medyada şey yani. Evet arkadaşlar, sana büyük kompresör arkadaş Gökhan şey Ali Baba, sana büyük kompresör mü lazım? Piyasaya bakalım arkadaş. Piyasada bulursa sana şey yaparız. Söyleriz, olur mu? Ben de beni de okuyun, işsizim. Android Master. Ben takıntılıyım. Abi evet. Tamam, ben buradan sana şey yazarız büyük kompresörü. Halk gün kardeşim seni çok seviyoruz ama nerede yayın akışını başına kullanbar anlamı nedir? Kulum para. Kulum para ne ya? İnsan. Onu sileceğim her yerden. Ya Kobra olmasın mı? Knipex Kobra olmasın arkadaşlar. Kiraz görüşürüz, kendine iyi bak. Yok, bu Kobra'dır arkadaşlar ya. Kobra Kobra. Knipex Kobra. Abi on iki lasa lastiklere lazım. on iki lasa. Tamam ben onu bakayım. Abi on iki lasak lastik. Lastiklere lazım on iki. Ha on iki. Bir daha güzel yazarsan ben okuyacağım. Kardeşim nedir bu kumbara mevzusu? Açıklar mısın? Var mı? Bir Ali Baba bir daha işi yaz, yazsana. Ben bir arkadaşlara bir söyleyeyim. Piyasaya bir bakalım var mı yok mu? Sen İstanbul'da mı oturuyorsun?
Burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz hırdavat on iki tane la on iki tane lastik mi lazım? Kamyon lastiği. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey ya? Hmm. Valla Ali Baba, bir arkadaş lastik satıyordu ama bilmiyorum nasıl, iyi mi falan. Sen telefonunu ver istersen, ben sana ona vereyim. Seni arasın, lastikleri bir göstersin. Araba lastiği uyuyor mu uyumuyor mu sana? Çıkma lastikler alıyor musun? Alıyor musun çıkma lastik? İkinci el. Hmm, biz de iyiydik ya. Haydi görüşürüz hadi. Kendinize iyi bakın.